Dur dur kız dur.
Kız Reyhan neredesin sen? Uzun zamandır görmüyorum. Kız seni çok özledim. Gel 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 gel. Hadi geç geç geç. Dedikodu.
Gel gel Kader abla gel. Ben de zaten yalnızlıktan sıkılıyordum. Geç otur.
Kız gel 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 gel. Dedikodu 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 vardı şu mesela. Bizden ne yapmış biliyor musun? Cebi satmış, cebi satmış, cebi sattıktan sonra ondan sonra gitmiş o parayı da altınlara yatırmış. Altın yükselişte yükselişte. Kız zengin olacak kız onun yerine de gidecekmiş. Uçak alacakmış. Uçak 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 alacakmış.
Dur kız dur be, açık sus da açık soğusun.
Ha?
Kapı çaldı kapı.
Nerede kalacak o kız?
Dur kapıya bakayım.
Kız yoksa bizden mi geldi?
Geldim geldim. He.
Reyhan kız şu bebeğe 2 saat bakıver kız, 2 saat sonra, 2 saat sonra geleceğim 2.
Hasibe teyze ama benim misafir. Çocuğu bıraktı da gitti ya. Gel canım gel. Gel.
Kız kim geldi? Vildan mı geldi? Vildan mı geldi?
Kız yok ne Vildan'ı, benim Hasibe şey üst kat komşum torununu bıraktı, 2 saate bakacağım.
Anam ben böyle suratını yerim kız. Ne kadar tatlı bir şeymiş bu. Aa, gel bakalım sana. Acıkmış. Acıkmış.
Dur kız çocuğu sarsma, sen korkutacaksın çocuğu hindi.
Kız acıkmıştır, acıkmıştır. Yemeğini yedir, yemeğini yedir. Kız acıkmıştır, çocuk acıkmıştır. Böyle yemeğini var.
He.
Ver yemeğini.
Acıktın mı sen? Heh, tamam ver yedirelim mamasını.
Ha, ha. Kız bu ne pişirmiş kız bu? Brokoli pürüsü. Eee, kız.
Tamam tamam dur ben sana yedireceğim. Kader abla oynayıp durma çocuğun mamasından. Bırak bakayım onu ya.
Hı.
Ver şu kaşığı da beni. Aç bakayım ağzını sen.
Kız o bozulmuş gibi ha. O ne biçim yemek?
Hakikaten bu ne yapış yapış ya. Al bakayım. Heh. Aferin. Heh. Allah. Döktük kız yemeği. Heh. Tamam. Heh. Tamam. Doydu mu karnın? Heh. Tamam doymuşsun anlaşılan.
Bu ne?
Kız ne ettin?
Aç çabuk altını az değiştir şunu yoksa bizim havamız kaçacak. Kız, bu ne?
Ay, ay yemez olaydın sen bu yemeği ya. Dur.
Kızım.
Altını değiştirelim. Kader abla bez ver gı. Abo kız bu ne?
Reyhan.
Kız bu yediği gibi çıkarmış ya.
Reyhan.
Ne?
Yedek bez yok.
Nasıl yok?
Aha yok aha. Ahanda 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 yedek bez yok ha.
Kız nasıl bez yok? Ben bu çocuğun altını neyle bağlayacak acaba?
Ne bileyim.
Senin nene bez koymamış, ne yapacağız şimdi?
Kız bak ne diyeceğim. Bizim zamanımızda bezler böyle şey değiştiriliyor muydu?
Ha.
Atılıyor muydu? Hepsini yıkanıp yıkanıp geri takılıyor. Yıkanıp yıkanıp geri takılıyor. Ben onu yıkayayım, sen hiç merak etme.
Yıka bakalım.
Hı. Lavabo. Hı. Çıksana be. Çıksana. Hı. Hı. Çık. Ana. Kız buna ne Kız bu ne? Ne? Oy! Çocuğa ne yedirdiyse yıkayınca daha da arttı, bir şeyler oldu buna. Ben bunu en iyisi makineye atayım. Makine yatayım. Hı. Getireceğim. Tamam. Yıkan. Hadi 2 saatte bitmedi be. Bu bezin içine ne koyuyorlar bunlar böyle böyle zamanında bunların hepsi kimyasal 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 çocukların şeylerini tabii. Heh, bitti makine. Heh. Ana! Kız bu beze ne oldu? Reyhan! Kız önce elde yıkadım. Al böyle oldu.
Kız burnuma burnuma sokma bezini.
Hı, böyle oldu. Böyle böyle fıçık fıçık jel oldu bu. Dedim ki bu böyle yıkanmıyor herhalde. Yıkanmaya uygun değil dedim. Ondan sonra da 30 derecede düşük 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 derecede makineye attım. Makineden sonra çıktıktan sonra da böyle oldu.
Şunu önce sen burnumun dibinden bir çek. Kız Kader abla bizde hiç akıl yok ki.
Niye?
Bunlar yeni nesil bez. Bunlar hiç makinede yıkanı mı? Sen ta bizim eski zamanlara mı gittin? Bunu çapıtla yıkanacak da asacağız kurutacağız mı sandın?
Herhalde onları böyle 60 derecede böyle kaynata kaynata böyle çıtır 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 ondan sonra o da olmuyor.
Kız bunlar hindi kullandıkları bezler kullanat bez. Takıyorum sonra çıkarıyorsun atıyorsun çöpe.
Kız çocuğa bunları mı takıyorlar? Bu ne kız? Ve Allah düştü.
Tamam dur sen, ben şimdi bir çözüm bulacağım. Bu çocuk bir daha çiş kaka yapmadan bunun altını barınmam lazım benim.
Kız her tarafta pamucuk pamucuk oldu. Pamucuk pamucuk oldu her tarafta.
Sen bunları süpür. Dur bir çekil.
Ne süpürge nerede?
Çekil Kader abla ayağımın altından ya.
Ya git bana! Ya git bana!
Ana.
Ya dur. Bir dur kız.
Ne?
Kız ardını gel. Buraya koy, buraya buraya koy. Böyle gel başımın üstüne otur. Gel başımın üstüne yerim var.
Allah'ım ya hem evimin içine dağıttın bebeğin bezini parçaladı.
Ben mi parçaladım?
Tabii sen parçaladın, ben mi parçaladım?
Tontik yapmışlar. Çocuğun altına neler taktırıyorlar. Bu ne?
Bunu burnumun dibine dibine sokup durma şimdi seni bak var ya.
Dur.
Beni bak, senin bu koca nenen sana bez koymamış. Şimdi ben bunu senin altından alacağım. Kader abla şunu da çöpe atıver.
Kız bu ne?
Bu bezi takacağım. Bu naylonla da seni saracağım, tamam mı? Kaldır totişi bakalım. Heh. Heh. Eski yöntem. Heh. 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 Şimdi rahatlıkla çiş kaka edebilirsin. Bu naylon bunu geçirmez taşırmaz. Şöyle donunu da giyelim.
Kız asma katta küçük çocuğa su geçirmez yaptın iyicene.
Sen konuşma Kader abla. Hem çocuğun bezini paramparça etmiş hem bir de bana laf diyor.
Kız sen de çocuğun bezi kötü olmuş, kötü olmuş, kötü olmuş çocuğun bezi. Kız bu nereden açılıyor kız? Hı, çalıştı, ses geldi.
Tamamdır.
Hı.
Şimdi tamamsın. Haşır huşur oldu ama ne?
Kız Reyhan, sen makine bozuk.
Heh.
Almıyor.
Kız ende makine ben daha yeni aldım. Neresi bozuk? Sensin bozuk.
Kız almıyor işte kız.
Almaz tabii Kader abla, bu ne? Bu ne çıkmış gitmiş?
Ana.
Önce onu tak.
Ha.
Hı, şimdi al.
Ana baba halıyı aldı. Halıyı aldı. Ana güzelmiş güzelmiş.
Kız dur kız.
Güzelmiş kız bu. Kaç aldın sen bunu?
Hı, Allah.